Bırak Eren Allah aşkına ya. Yok Yavuz Amir kötü biriydi. Yok amirimin karısı ölüm döşeğindeydi.
Ya ama bir düşünsene Ceylin. Biri çıkıp kardeşini kurtarmanın bir yolu olduğunu söylese sen ne yapardın?
Düşünmek falan istemiyorum ya. Anlamak da istemiyorum ayrıca. Benim babam haksızlığa uğradı mı? Evet. Ilgaz da sakladı. Bitti. O yüzden savunma bana savcı kardeşini.
Tamam. Diyelim ki söylediğin her şeyde sonuna kadar haklısın. Ama bana şunu söyle gideceğim. Bak zaten nöbetçiyim de. Bu hikayede Ilgaz'ın günahı ne Allah aşkına ya? Hem senin kardeşin ölmüştü. Aranızda çiçekler açacağını nereden bilsin de söylesin. Kolay mı söylemek bir düşünsene ya.
Benim günahım ne? Paramparça oldu içim resmen. Dağıldım ya. Şu hayatta bir beyaz var diyordum, o da yokmuş Eren'cim. Bu hayatta beyaz yokmuş. Ben ona kıyamazken o bana çoktan kıymış. Sığınacak, güvenecek kimsem kalmadı artık.
Umut Eren nerede?
Çıkmış Sayın Savcım. Yani ben de görmedim. Arayayım mı?
Yoksa al, gerekirse ben ararım. İyi nöbetler.
Sayın savcım, sağ olun.
Zafer Erguvan dosyasıyla kim ilgileniyor?
Fikri amirim. Yalnız burada değil.
Söyleyin Fikri Amir'e çalışmaları hızlandırsın, bütün imkanlar seferber edilsin. Bir an evvel Zafer Erguvan'ın bulunmasını sağlayalım. Büroda kim var kim yok herkes bu dosyayla da ilgilenecek.
Emir anlaşıldı Sayın Savcım.
Bulduğunuz her yeni bilgi, ipucu, her ne bulursanız anında direkt bana bildirin. Gece gündüz fark etmez.
Emriniz anlaşıldı Sayın Savcım.
İyi nöbetler, kolay gelsin.
Sağ olun Sayın Savcım.
İyi akşamlar. Ne yaptın?
Ceylin'leydim.
Nasıl?
Yıkık tabii biraz.
Anlattı mı?
Maalesef.
Kızdın mı bana?
Yok abi, niye kızayım sana ya? Başkasının suçundan utanmak, saklamak, söylememek ne demek bilirim ben. Metin amirime de hak vermesem de anlıyorum işte diyeyim. Ama kabak senin başına patladı, ona yanıyor ciğer.
Ne diyeyim kader be Eren?
Vallahi ben anlatmaya çalıştım. Konuştum biraz ama faydası oldu diyemem. Denedim yani işte.
Kız sonuna kadar haklı.
Haklı da abi ya siz? Size haksızlık olmuyor mu?
Sen ne yaptın?
Ben? <laughs> Abi ben bir yanım garip bir heyecanda, bir yanım dipsiz bir kuyuda. Havada yürüyorum ha. Öyle Leyla'yım yani. Bir günde 15 yıllık baba oldum ya la ben. <laughs>
Yapabileceğim bir şey var mı?
Keşke. Keşke olsa da söylesem. Sağ olasın. Umut. Bu Fatih Karaca. Şunu bir kurcala abicim, tamam mı? Kimdir, ne yer, ne iş yapar? Bütün seceresini dök ortaya, anladın mı?
Ben bakıyorum.
Ben gidip bir tost yiyeceğim. Midem kazındı benim. Yaptırayım mı sana da?
Vallahi zahmet olmazsa abi. Yani kalkamadım, çakıldım kaldım masaya.
Tamam, ben de.
Günaydın avukat bey.
Kitap talebim vardı. İstek formunu da doldurdum. Ama bir haber yok hala.
Sabah dağıtımı daha başlamadı.